Evet arkadaşlar, Skyblock'un yeni bölümdeyiz. En son taş topluyorduk. Hani ne kadar zor olabilir ki taş toplamak, değil mi? 2 saat sonra. Hadi bakalım şunu da alalım. Hayır hayır. Ya bu şanssızlık diyorlar buna. Lan! Sen var ya bitireceksin beni herhalde. Şöyle. Aa! Tamam. Bu son deneme. Hadi. He, şöyle adam. Aa! Bu ne ya? Taş toplamak amma da zormuş. Ama uğraşacağız. Ve bu da tamam. İyi gibi. Ama bu niye buraya geldiyse? Hoş. Oyun bug'a girdi herhalde. Dur bir. Yani şimdi bunda bir sorun var. Birleştiremiyoruz ya. Neyse belli oldu. Önce bu taş gider. Tamam ya, boş ver. Birleştiremiyoruz ya. Neyse bu taşta bir bug var. O yüzden bunu atıyoruz. Sonuncu taş. Of. Hala bir bug var. Yani çok bug olarak sayılmaz. Şimdi şimdi zamanı. Bu ne? Abi bu ne? Dur, oyun bug'a girdi.